Merhaba sevgili izleyiciler. Bildiğiniz gibi hem beylerin hem bayanların ortak derdidir tüy sorunu. Bu sorundan kurtulmak için birçok yol denediniz. Acılı, ağrılı, hatta pahalı lazer gibi. Gelin sizi bugün acısız, ağrısız ve hesaplı 5 dakikada tüylerinizden kurtaracak Nano Borvit tüy dökücü krem ile tanıştıralım. Bor mineralini nanoteknoloji ile buluşturan mükemmel bir tüy dökücü Nano Borvit. Bitkisel ve bor içerikli olduğu için ölü derileri kaldırması ve bakterileri öldürmesiyle cildi daha nemli ve canlı tutar. Hem size pürüzsüz, zahmetsiz bir cilt sunar hem de Nano Borvit tüy dökücü kremin hiçbir yan etkisi yoktur. Özellikle yaz aylarında suyla uzun süre temas eden vücudumuzda tüylerin daha kısa sürede çıktığını düşünürsek Nano Borvit tüy dökücü krem sizleri sadece 5 dakikada büyük bir dertten kurtaracak. Hemen FHM Nanoteknoloji Bor Akademisi Genel Müdürü Mehmet Can Arvas'a dönmek istiyorum.
Bütün elementler insan vücudunda mevcuttur. Bor da insan vücudunda var. Bu bakımdan bu kristaller inert malzemedir. İnert malzeme olduğu için vücudun dışarısında dermatolojide tamamen kullanılabilen, hiçbir zararı olmayan, yan etkisi olmayan bir kristaldir. Kremin tüy diplerine daha rahat nüfuz etmesini sağlar ve sağladığından dolayı deriyi de canlandırır. Artı bakterilerin yok olmasına sebebiyet verir ve cildin daha kuru nemli kalmasını sağlar. Özellikle nanoborvitten önce tüy dökücü konusunda herkes şunu görecektir. Bir, nanoborvitten önceki sistemler, klasik yöntemler falan. İki, nanoborvitten sonra insanlar bu ayrımı görecekler. En önemli şey burada ağrısız, problemsiz, tahriş etmeden çok rahat 5 dakika içerisinde ve suyla yıkanacak şekilde istenmeyen tüyleri her bölgede alabilme özelliğidir. Bunu da insanlarımız kullandığı zaman inanıyoruz ki devamlı kullanacaklardır, birbirlerine tavsiye edeceklerdir.
Kapınıza kadar getiriyoruz. Kapıda ödeme kolaylığı ile birlikte sahip olabileceksiniz. Hemen şimdi aşağıdaki telefon numaralarından bizlere ulaşabilir. Borvit tüy dökücü kremi hediyesiyle birlikte sahip olabilirsiniz.